Herkese merhaba. Bugün şurada bir ev geldim. Ali evin adı neydi? Ha şey. Laboratuvar ev geldi. Laboratuvar ev alacağım. Sonra da onu da düzenleyeceğim. Sonra da şey yapmayacağım. Sonra önce yılbaşı evini gezelim, sonra da yapalım ya. Canım çekti. Yani yılbaşı evde bir günahımız var. Yok aslında. Bir bakayım diyorum. 256 var. Çok zor. Neden acaba 256? O zaman bu oyuna hiç girmiyormuş ha. Oho. Yüklemiyor. Hadi bakalım. Girdim. Böyle. Güzel be. Dönemiyorum.
Çok canlı.
Ne?
Çok canlı, çok güzel renkli.
Bu.
Evet, çok canlı, baksana her taraf aydınlık.
Hı. Bu kaydıraktan çıkabiliyorum. Çıkabiliyor mu gerçekten ya? Oho, çıkamıyorum. Ve buraya nasıl çıkıyorduk acaba? Bir şeye mi gireceğiz?
Beyaz yere gir.
Buradan kaydıraktan kayalım. Kayamıyorum. Kaydım. Böyle bir ses geliyor. Sonra da atlayıp evimizi alalım, düzenleyelim. Böyle videoların yani böyle yeni ev videoların daha çok gelmesi için kaç like olur? 10.
Hayır.
5. 5. 10 gelmedi hiç. Hiç gelmiyor ki. Ayıp. Ben ne güzel burada videolar atıyorum. Ayıp. Ama abone oluyorlar. O güzellik. Şimdi buradan evimizi alıyoruz. Nasıl alacağız? Alalım hemen. Alıyoruz. İnşallah kayıt silinmemiştir. Araya alıyorum.
Aldım. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Aldım. Duvar. Bu kadar. Sonra da bunu alacağım. Önce bunu düzenleyeceğim. Anam. Bana buradan admine sesleniyorum. Bana neden hiç elmas <laughs> vermiyorsun? Elmasım bitti. Elmas, elmas. Ölü elmas oldu. Abi daha boş boş neden geliyorsun? Şimdi hadi bakalım düzenleyelim. Bak şimdi sihir yapacağım. 3 hadi. Hadi. Ha? Oo. 3. Hadi bismillah. Sihir. 2. 1. 1. Evet. Sihir. Bakın. Biraz boş oldu ya. Böyle işte resepsiyon bura. Böyle oturuyorsunuz, böyle şeyler yapıyorsunuz. Mis gibi. Oh. Burası bilim yeri. Bilimin cerrahisi burası. Çok boş oldu ama. Burada da göstermiş olaydım. Üst katımızda hastane. Arya burayı bana yaptırdı. Tuvalet. Yani burayı ben yaptım. O kadar 4 tane şey var burada. 1, 1, 2, 3, bir de 4. Bu kadar. Buraya Golden Reverse geldi. Burada şöyle şey yapabiliyorsunuz. Oo, yapıyorsunuz burada.
Allah.
<laughs> Burada şey var. Öyle yatıyorsun.
Düştüm.
<laughs> Neden düştün? Burada hastane yatağı var işte. Ya burada zizisi var işte. Ay düştüm. Ben de düştüm. Şimdi dükkandan şey alacağız iki işler. Evet, önüm boş mis ya. İşte bu be. Önüm boş. Ağaçla yapmayı unutmuşum. Abi önüm boş. İşte bu böyle çıkacak. İyi de var ya. Bu bir dizisi bana arkadaş.
Yani çok iyi.
Ben ona arkadaşlık isteği atacağım ya. Atmayacağım.
Arkadaşlar bir evi gezeceğim. Ama bu kıyafetle. Deli kıyafeti. 100 taş verdim. Dıt dıt dırırıt. Dın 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 dıt.
Ay ne güzel bir çanta.
İğrenç bir çanta harbi.
Ya bence çok güzel baksana.
Ya bu şey, bu 20 taşa satılıyordu ya kazık.
Ama çok güzel baksana. Ay çok iyi. Ay şuna bak. Daha al al. Ay çok iyi değil mi? Ha bir de şuna bak. Nabız.
<laughs> Bunu alamıyorum ya.
Al al.
Alamıyorum ki.
Taş çek.
Bu ne? Çekebiliyor muyum ki?
Bıyık.
Var mı?
Bıyığı da al. Bıyık geldi mi?
Hayır.
İyi. Bunu da al, çılgın doktor kıyafeti.
Aldık bunu.
He.
Bunu giyinelim.
Hadi giy.
Yine mecbur 3, 2, 1 sihiriyle devam ediyoruz.
3, 2, 1. Dur. Ya Batu taş çek.
Hadi. Neden?
Diğer şeyleri de al.
Hayır ya. Sonra bir bölümde.
Al al.
Alo hadi 3, 2, 1 diye sayacağız.
3, 2, 1.
3
2, 1.
1. Evet.
Çok kötü oldu ama olsun.
Yo. Sihrin ana şeyi bu.
Ama çok kötü oldu. Şu bonus zaten şu.
Gel bizim evini gezelim.
Kimin?
Ay çok güzel oldu.
Ay çok kötü oldu. Zizi senin evine gelsene.
Hayır.
Çünkü çok kötü. <laughs> Benim elimden geliyor.
Abi ben herkes arkadaş değil değil mi? Ha. Kimi gezeyim ya?
Kimi?
Evde ayırt etmek yok. Kimi gezeceğim? Bahane bahane bahane. Bakayım biri görecek mi böyle? Anam diyecek mi böyle? Anam.
Anami.
Evet yine eklenecek. Yine mi ya? Yine mi ya? Oo. Tamam oldu.
Ay şu çerçevelere bak ne kadar güzel.
Vallahi güzel ha. Abi bu bende yokmuş hala bu arada. Ari yapma.
Aa merdiven yapmış.
Aa merdiven. Oha.
Senin aklına gelmedi.
Hiç gelmedi. Abi iki kişilik yatak yapmış bu.
Vay canına. Ranza diye bir şey var.
Bu eve puanım 10. Bu kimse bunu arkadaşlık isteği atacağım abi.
Ben 0 verdim.
Çok kötü ev. Baksana kendi havalı sanıyor.
Arkadaşlar bu eve puanı kaç? Yorumlar da kapalı ya, açamıyorum ki. Açsam yazsanız. Keşke ben 10 verdim valla. Siz böyle bir söyleyin ben anlarım.
Söyleyemezler.
Tabi bazıları 5 de diyebilirim.
0.
7 falan 8. 9 da olur. Birisinin daha evini geziyoruz. Kaç like var lan bunun? Bok gibi like var. Oo. Evi yok. Arkadaşlar bu ev boş. Buna puan ayıp. Ayıp. Ya burada bir güzel bir arkadaş var. Teşekkürler mi? Teşekkürler yaz. Yanlış yazmış.
Aa, orada katı diye biri var. O kim?
Aa çok iyi. Acayip iyi. Kanala diyor ki. Bir dakika biz evi gezdik değil mi?
Ay bence bu ev çok kötüdür. Hiç para harcamamış gibi gözüküyor. Like'ı da çok az. Ay baksana eve çok kötü.
Az tabii. Çünkü hiç like atmıyorlar. Benim sorunum değil bu.
Ay içi de kötüymüş.
Gördün mü içini?
Evet.
Çok iyi ya.
Çok kötü. Yukarısı çok kötü. Asıl banyosu var ya acayip kötü.
Sen yaptın banyosunu.
Ben mi? Ben bu eve hiç giremedim ki. Bak köpükler açılıyor.
Aa banyo like atın diyor. Şuradaki like butonuna basıyorum.
Ama oraya kadar yetişememişler.
Like.
Yetişememişler. Hızlı hızlı vur da like atsınlar.
Like.
Yetişememişler.
Like.
Arkadaşlar telefon çalıyor.
Like.
Tamam arkadaşlar döndüm.
İşte bu evi gezdirdim. Uf ev. Hadi video sonunu yapak mı?
Yapak.
Hemen yapak. Hiç. Zevksiz.
Timsah çıktı.
Yalancı. <laughs>
Ay çok güzel sesi. En azından senin konuşmandan daha iyi.
Şimdi abo şuradan bir ışık geliyor bu arada. Onu fark geçeceğim size. Whee! Dırırın. Tek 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 tıt tıt tıt. Aa! Ananas gelmiş.
Allah Allah.
Ana!
Ananas zaten vardı.
Hayır, turp vardı.
Hayır.
Ananas bu. Ananas değil mi ya? Yanlış biliyorum.
Ya hayır, zaten ananas vardı.
Elmalar da iyi.
Elmalar da vardı.
Ha vardı, elmalar vardı da.
Ananas da vardı.
Ananas yoktu.
Vardı.
Arkadaşlar ananas var mıydı? Yorumlara yazın. Arya'yı böyle zırtın game yapalım. Zırt.
Arkadaşlar vardı. O turp bile değildi. Turp ve ananası karıştırdım.
Hadi buradan bir şey alalım. Video için. Bununla da fotoğraf çekelim. Ama elmaslı.
Ya ben de gelmek istiyorum o fotoğraf.
Abi ben bunu demedim. Hadi gel yanıma. Bunu alsam ne olur? Ölürüm.
Bence şunu al ya.
Arya taşlı bir şey almam lazım.
Gamagon'un zırhı.
Taşlı alacağım. Taşlı. Kamagon ne?
Gamagon hayvanın var ya, cezalı.
Aa, Gamagon'u hiç çıkartmadım. Ay sakın yüz taş vermem. Gamagon nerede? Gamagon'un cezası bitti. Kişiler. Gamagon nerede bu arada Ali?
Sen de küstün.
Ayıp. Ayıp.
Hiç beni çıkarmıyorsun. Ben seninle küstüm artık.
Senin için bir şey yapacağım.
Yapma. Ya da yap ya, ne oldu?
Bu çok iyi değil mi?
Hayır.
Hangisi sen istediğini alacağım.
Ama paralı var.
Paralı istemiyorum.
Benim
Elmas olacak.
çiçek elması.
Burada gözüküyor.
Bütün elmasları almışsın ki.
Hayır, daha elmas var ya.
Bütün elmasları almışsın. Bu çok kötü, sevmedim.
Hangisi?
Ben paralı sevdim.
Bu.
Hayır.
Oho, bu dünya neden var ya?
Bilmiyorum.
Bu çok iyi değil mi?
Ay çok iyiymiş. Şimdi şapkalara gir.
İyi mi?
Şapkalara, şapkalara.
Şapka nerede?
Bunlar. Şimdi 35 elmas.
Bunu mu alayım?
Evet. Şuna bak.
Tatlım bu daha fazla değil mi?
Hayır.
Çok güzel ya.
35 daha güzel.
Tamam. Başka bir şey istiyor mu?
Evet.
Ne? <laughs>
Gözlüklere giy ya da ayakkabılara giy.
Ayakkabılarda elmas var. Bak.
Evet.
Zaten vardı ki.
Yoktu. Ah, şimdi çanta alma. Al. Ay, al al, o 40 elmasıydı. Saçını değiştir. Çok kötü duruyor bunda.
Tatlım saçını değiştirin. Alayım mı bunları?
Evet.
Arkadaşlar işte böyle video.
Bence çok güzel. Nesini beğenmedin?
Abi gitti taş. Neyse senin için aldım bak.
<laughs>
Şimdi saçımızı da düzeltelim.
Maskeyi de çıkar.
Arkadaşlar kuaförden yeni döndüm.
Gözlük ve maskeyi çıkar.
Oho. Gözlük mü?
Gözlük evet.
Gözlük nerede?
Bak orada.
Bu mu?
Evet. Ya ayakkabı bu.
Bu nasıl gözlük ya?
Ya ayakkabı bu. Ya gözlüğü çıkar.
Bu da. Ay.
Çok güzel oldu. Maskeyi de çıkar. Çıkar çıkar.
Maske nerede?
Hayır, onun üstünde.
Müthiş maskeler. <laughs>
<laughs> Ay ne güzel oldu. Tamam. Şimdi üstüne gel.
Eldiven.
Oo güzel. Üstü ya da dur. Yine gir. Yine gir. Tamam. Şimdi eldivenlere gir. <laughs>
Eldiveni değiştirdim ya.
Tamam da güzel olmadı. Şu yeşil eldiveni al.
Çok iyi bu.
Yeşil eldiven. Hayır, o değil. Hayır, o da değil. Evet bu.
Pis bir eldiven.
Şimdi gir. Kıyafetlere gir.
Oho! Arkadaşlar ben burayı böyle bir sihir yapayım. Sonra da bitince görürüz. Hadi bay bay. Bitti.
Muhteşem olmadı mı?
İğrenç oldu.
Arkadaşlar bana katılın.
Şimdi video sonunu yapalım.
Neden ya? Bitmesin bu video.
Ya Arya 18 dakika oldu.
Ne yapayım?
Ne yapayım diyor bir de ya. Nerede çekelim fotoğrafı?
Takipçilerini sevmiyor musun?
Ne alaka? Bari şeyleri de alayım.
Neredesin?
Petpex'te 6 yaygın dost aç.
Neredesin?
Gördüm.
Kişisel hayvan bahçesi. Aynı anda 40 sadık dosta sahip ol. Oy. Benim 40 tane sadık dostum var. What? Ya bir şey olsun. Doktora X'de. Ya ne kadar var ya? Bilim ne güzel şey ya. Laboratuvar evine sahip ol. Zaten sahibim. Onun için ben. Gelecek videoda ne alayım? Yine bir şey almayacağım değil mi ya?
Al al.
Ne alayım?
Al sana.
Bütün zırhları alayım.
Evet.
<laughs> Şakaydı.
Ya.
Kaç lira oluyor?
Evet.
250, 550, 950, 1350, 1750.
Al, yanındaki de var. Aa, 70 bin liraya alsana.
Olur mu? Param var.
Evet var.
Aa!
Alsana.
Aa!
Al.
Olunmuyor. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsiniz. Bir dakika, video çekerim.
Foto, foto.
Foto foto. Hep 20 dakika arkadaşlar videolar. Hiç bakmayın. Ya bir dakika, goma go. Goma go ya. Bir dakika, goma go bakayım.
Batu benim yanıma gelsene.
Bir dur. Hop.
Araya kalp koy. Ya araya kalp koy.
Koyacağım sana. Aha. Ana. Abi ne oldu az önce?
Ya kalp koysana.
Bir dakika. Teyze.
Hmm.
Abi ne oluyor ya?
Zor.
Aa. Geçmiş olsun. Kaç takipçim var? Yine 20. Biliyorum, hiç takip etmiyorsunuz. Ayıp. Ayıp be. Ben o kadar güzel fotoğraflar atıyorum. Bir tane takip eden yok be.
Çok güzel fotoğraflar.
Tabi abonelerim de takip eden inşallah vardır. Sizi seviyorum. Görüşürüz.